Herkese merhabalar efendim. Yeni bir videoyla, farklı bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size evde çiğköfte yapıyoruz. Artık bir miktar mutfağa giriyoruz efendim. Çok ısrar ettiniz. Çok talep geldi. Senden de bir şeyler görmek istiyoruz. Sen de bir şeyler yap diye güzel bir masa kurduk. Arkamızda da güzel bir manzaramız var. Aslında hep mutfak mutfak klasik oluyor. Biraz farklılık olsun dedik. Şimdi bugün benim çok iyi olmadığım bir yemekle başlıyoruz. Sevgili reji, yani bula bula çiğ köfteyi mi buldunuz diyeceğim ama çiğ köfteyle de normalde aram yoktur. Ama size bugün çiğ köfte yapacağız. Daha doğrusu yapmaya çalışacağız. Tepsimizi aldık. Çiğköfte tepsisi. Sayın kameraman, sayın reji gelir misin? Gösterelim efendim malzemeleri. Şöyle tırtıklı olacak tabii, biliyorsunuz. Sokak çekimlerimizde de sürekli söylüyorduk. Böyle tırtıklı olunca daha iyi yoğruluyormuş. 2 bardak, yani aşağı yukarı 400-500 gram normal ev bardağıyla, şu bardağı tanırsınız. Her yerde bulunur diye düşünüyorum. Çiğ köftelik esmer bulgur oluyor. 2 su bardağı aldık şu şekilde. Bunlar kenarda kalsın. Şöyle 3 diş sarımsak aldık. Tabi isteğe göre arttırabilirsiniz. Burada karabiberimiz var. Şöyle bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Sonra yine bir tatlı kaşığı 7 türlümüz var. 3'te 1 çay bardağı nar ekşimiz var. Bir de yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Burada biber salçamız, bir yemek kaşığı domates salçası. Yaklaşık 120 gram kadar da isot kullanıyoruz burada. 3 tane domates aldık. 3 soğan, 2 limon. Ondan sonra burada da bir tutam maydanozumuz bulunuyor. Artık duruma göre onu ekleyeceğiz. Ya bu sıcakta bu balkona güneş de geliyor. Bu nedir Allah aşkına? <laughs> Renkli renkli şeyler giydirmişsiniz. Başka bir önlük yok muydu sayın reji? Bu ağaçlarla cıvıl cıvıl rengarenk ortama uyum sağlasın diye bu önlüğü giydik. Normalde malzemeler rendeleniyor ama biz onu blenderda, makinede yapacağız. Alayım şu babaannenin babaannesinden kalan şöyle bir blenderımız var efendim. Bunun rengi mi sarı yoksa zamanla mı o hale gelmiş sayın reji? Evet. Vallahi yani şu makine doğrar mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. <laughs> Kaç yıllık bu? Ha, 20 var herhalde değil mi? 20 yıllık makine. Domateslerden başlıyoruz. 3 adet domatesimiz var dedik. Maşallah aletler, edevatlar hepsi ömre bedel. Vallahi ömürlük. Domatesimizi herhalde 2-3 parçaya bölsem yeterlidir. Bu arada benim elim de yemek yapmaya yatkındır. Genelde hep beni sokak lezzetlerinde izlediniz ama elim yemek yapmaya yatkındır. Bunu diyorum. Domatesin yarısını götürdüm. <laughs> Yeşilini alırken domatesin yarısı gitti. Şöyle alıyoruz pratik bir şekilde yani. Domateslerimizin şu üstteki yeşil kısımlarını aldık. Ya şöyle kabaca yani rondonun doğrayabileceği şekilde bölmeniz yeterli olur. Zaten ben de böyle çok ince işler yapamam yani. Bu domates çok değil mi ya? Vallahi malzemeyi siz verdiniz yani. Şunları robota yolluyoruz böyle. Soğanı daha önceden soyduk. Bunu da şöyle kabaca bölerseniz yeterli olur.
Şunu da alıyoruz. Evet, bunları da şöyle makineye yolluyoruz. 3 diş sarımsağı da alıyoruz. Atıyoruz içine. Kapağını kapattık. Şöyle kilitliyoruz efendim. Açıyoruz. Şöyle. Çalıştı vallahi. Ama makine de çok iyi çalışıyormuş. 20 yıllık makine ama gerçekten yani ne varsa bu eskilerde var. Yalnız şu makineyi tutmasam var ya, yani sanki fırlayıp gidecek. <laughs> Öyle bir titreşim yapıyor bu masaya. Açıp bir kontrol edelim. Bir kaşık yok ya şurada. Ya bir kaşık alabilir miyiz? Kontrol ediyoruz. Yani istediğimiz gibi olmuş mu? Evet, şöyle. Biraz daha yapıyoruz efendim. Şöyle oturtalım kapağı. Heh, tamam. Kitledik. Biraz daha yapıyoruz. Tabii sımsıkı tutmanız lazım. Makine 20 yıllık olunca bence bu kadar yeter. Yani artık böyle neredeyse su gibi oldu bu. Bu arada kabuklarıyla yaptık. O size kalmış. Yani siz isterseniz kabuğu soyarsınız, isterseniz soymazsınız. Daha pratik olsun diye doğrudan domatesi sadece doğrayıp attık. Şu bıçağı da içindekini de şöyle çıkarıyoruz. Bunu da kenara koyalım. Makineyi yolladık. Makineyle işimiz bitti. Artık risk yok. Bulgurla başlıyoruz efendim. Çiğ köftelik bulgur. Bulgurumuzu döküyoruz. Aşağı yukarı 400-500 gram. Videonun açıklamalar kısmına net miktarları yazacağım. Baharatlarımızı alalım tepsiye. Bu 7 türlüydü. Bu karabiber. Ondan sonra şöyle isot var. Ya ben bu kadar acı sevmiyorum ya. Bu kadar isot kim koydu buraya? Ne kadar çok acı seviyorsanız o kadar atabilirsiniz. Salçayı da atalım. Şöyle. Bu domates salçamız. Bu da biber salçamız. Bunları şöyle hafif kendi içerisinde karıştırıyoruz. Birazcık da böyle sulansın diye. Yani daha önce hiç yapmadığım ne kadar belli değil mi? <laughs> Şöyle alıyoruz isoduyla, baharatlarıyla. Biraz daha böyle alayım bundan. Yumuşasın. Bana bu çiğ köfteyi de yaptırdınız ya. Yani kanalın ilk evde yap videosu çiğ köfte mi olacaktı? Yani bir kebap, ciğer. Yani ilk videosu çiğ köfte mi olacaktı? Ya açıkçası hani açık söyleyeyim, ben çiğ köfte biliyorsunuz zaten bizi uzun süredir izleyenler bilir. Çiğ köfteyle çok fazla aram yok. Yani yemesiyle de hele hele yapmasıyla hiç yok. Bu videoda şunu da görebilirsiniz. Yapmayı hiç bilmeyenler bile çiğ köfte yapabilir. Onu da göstermeye çalışıyoruz. Evet, şimdi bulgurla kavuşturuyoruz. Yavaş yavaş, ufak ufak, ufak ufak.
Elime yakışmıyor değil mi? Siz de yorumlarda fikirlerinizi yazın. Yakışıyor mu elime çiğköfte yapmak? Domatesi de azar azar şöyle ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz ekleyelim. Hiç hayatımda çiğköfte yapmadım. Bana çiğköfte yaptırdın ya. <laughs> Reji, reji. <laughs> Bugünleri de mi görecektik reji? Kaç dakika yapacağım bunu? 20 dakika. <laughs> Videoyu keselim. Sen bunu yoğur. Tamam mı? Sonra bir kere de açarız, bitti deriz yani. Ne olacak yani? Hiç anlamazlar. Ya bari şunun altına bir bez alabilir miyim ya şunun altına? Kaymasın diye. Devam ediyoruz yoğurmaya. Bu arada ustalarımızı da çok iyi anlıyorum şimdi bu işi yapınca. Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Yani özellikle çiğköfte yapanları. Şu an çünkü onları iyi anlıyorum. Tabii bir süre sonra alışıyor olabilirsiniz yaptıkça. Biraz daha domates ekleyebilirim. Domates, soğan. Şöyle biraz daha sulandırabiliriz bunu. Yaptıkça da kendime göre sistem buluyorum. Ya bilmiyorum koyduğumuz domatesden mi kaynaklı? Şimdiden yumuşamaya başladı yani. Bayağı yumuşamaya başladı. Yani ama şunu söyleyeyim. Ben bunu kafaya atmam. Tepsiyi kafaya kaldırıyorlar ya. Ha, ben bunu yapmam. Güzel bir şey ortaya çıkacak gibi. Yani ben reçeteye güveniyorum. Arkada rejinin bana verdiği reçeteye güveniyorum. O yüzden sorun yok. Güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Ya reji, kabuklu domates kullanılır dedin. İçinde böyle parlıyor. Domates kabukları bana göz kırpıyor. Sen emin misin domates kabuğuyla kullanıldığına? Evet, yoğurmaya devam. Bak bu videoyu çektikten sonra her türlü iş teklifine açığım. Tamam, çiğköfte ustası olur, şey olur, mutfak olur. Her türlü iş teklifine açığız efendim. Erimesi lazım. Şu an sert. Elime geliyor. Sert biraz. Evet, yeni bir teknik öğrendim. İki elle gidiyoruz. <laughs> Bu daha iyiymiş ya böyle. Şöyle alıyoruz, topluyoruz. Bu arada terimi kim silecek? Terimi de siler misin sana zahmet kameraman?
Evet. Bak önceki kameramanlar buradan görsün. Hani diyorlardı ya biz çok iş yapıyoruz. Bak şimdi bak ne kameramanlar var. Görüyorsunuz değil mi? Hizmeti görüyor musunuz? Evet, bu yumuşayana kadar yaklaşık 10-15 dakika biz bunu böyle yoğuracağız. Evde yemek serisine aslında çok çok anlamadığım bir yemekle başladım. Ama genel olarak yani mutfak işleri elimden gelir. Yaparım yani. O yüzden arada bir böyle size evde yemek videoları da çekmek istiyorum. Evet, şöyle yoğurmaya devam efendim. İki elle girelim. Tepsiniz de burada gördüğünüz gibi böyle tırtırlı olacak. Biraz terimi silebilir misin? Aksi halde terli bir çiğköfte yemiş olacağım. Şöyle biraz sağlam sil ya. Sil sil sil. Tamam. Devam ediyoruz. Biraz sanki kurudu gibi ya. Biraz daha mı atsam domates? Biraz daha atayım bence. Bu güçle o kabukları var ya, domates kabuklarını hepsini ezdim. Evet, yavaş yavaş kıvamını aldı. Bu arada biz de bittik. Evde belki yapılacak en zor şeylerden biri. Bir de bana şey diyor ya. Reji diyor ki çok kibar yoğuruyorsun diyor. Ya şimdi ben güçlü adamım. Ben buraya bastırdım mı masayı kırarım. O yüzden biraz daha yumuşak yapıyorum. Bence oldu. Bir kontrol etse. Domatesimiz de şu miktarda kaldı efendim. Yani çok az bir şey kaldı. Hani 3 büyük domates kullandık. 2,5, 2,75 adedini kullandık diyebiliriz. Son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çiğ köftemiz bu şekilde oldu efendim. Şimdi bunu ben kaldıracağım kafama. Ama ilk önce bir bakayım bu düşme <laughs> ihtimali var mı yok mu ona bakayım da. Biraz daha yapıştırayım. Evet efendim, görüyorsunuz. Çiğ köftemizi yaptık. Şöyle kaldırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Demek ki sapasağlam çiğ köfte oldu. Şimdi neyi eksik? Az zeytinyağı ama böyle şeye göre, kıvamına göre az zeytinyağı ekleyin. Hepsini eklemek zorunda değilsiniz. Biraz nar ekşisi şöyle. Bu çeyrek çay bardağıydı. Onun bile yarısı diyebiliriz. Tekrar karıştırıyoruz. Ne kadar çok nar ekşisi seviyorsanız o kadar nar ekşisi koyabilirsiniz. Ama var ya, bunun kıvamı çok iyi oldu gerçekten. Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Nereden anlaşılıyordu? Böyle tepsiye yapıştığında çiğ köftenin kıvamı oluyordu. Öyle derler. Hadi bunu da ben bu anda uydurmuş oldum. Tepsiye yapışıyorsa çiğ köftenin kıvamı tamamdır. Bir de son olarak maydanozumuz kaldı. Maydanoz yerine de aslında ya yeşil biber de kullanabilirsiniz. Yeşil biber, yeşil soğan. Yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış efendim. Biz zaten soğan attık diye bir daha yeşil soğan katma gereği duymadık. Biraz da şöyle maydanoz üstüne atalım. Şöyle maydanoz da geliyor. Bir deste maydanoz diyebiliriz buna. Biraz da maydanozla beraber yoğuruyoruz.
Şöyle. Bizim kullandığımız salça tuzlu olduğu için dikkat ederseniz malzemeler arasında tuz yoktu. Dolayısıyla siz tuzsuz da yapabilirsiniz. Salçanız tuzluysa tuz kullanmayabilirsiniz. Isotta da hafif tuz vardır. Yani salçayla isotta tuz varsa ekstradan tuz katmanıza gerek yok. Biraz daha yağ katayım bence. Hafif yağ da alıyorum. Zeytinyağıyla beraber yoğuruyoruz. Gerçekten kıvamı güzel oldu. İlk defa yapan birine göre bence bu kıvam çok iyi. Evet, şöyle elimizle izi de veriyoruz. Desenimizi de veriyoruz ve çiğ köftemizin sonuna geldik. Bunu ben bile yaptıysam, yani çiğ köfteyle çok arası olmayan biri, ben bile yaptıysam eminim hepiniz bunu yapabilirsiniz. Son defa gösterelim. Kameraman arkadaşım gelirse. Bu da son hali. Tadımda görüşmek üzere. Evet efendim. İşin en güzel tarafı. Aslında benim alışık olduğum taraf. Yani yapma değil de yeme işi. Ben ona alışığım. Şimdi o kısma geldik. Şöyle görüyorsunuz bir tabak kocaman. Yani bu aslında dışarıdaki kaç porsiyon? Tahminimce 2,5-3 porsiyona denk geliyor şu. Bir de bir miktar da tepside kaldı. Şöyle boğumlar haline getirdik. Ayranımızı da aldık. Marulumuzu da aldık. Şimdi şöyle güzel bir marul arası çiğköfte yapayım. Güneş var. Gözlüğümü taktım. Bana diyorlar ki rejiden, çiğ köfteyi yapan sen değilmişsin gibi. Ya şu teri görmüyor musunuz Allah aşkına? Yani şu teri görmüyor musunuz? <laughs> O kadar yoruldum burada sabahtan beri. Başlayalım. Bir tane sade bakmak istiyorum. Yani marul değil de şöyle nasıl yapmışız bir tadına bakalım. Şöyle alalım bir tane. Hadi bismillah. Güzelmiş. Gerçekten güzel yapmışız. Vallahi iyi. Yumuşak olmuş. Dişe gelmiyor. Hani bazen yiyorsunuz ya böyle bulguru biraz dişe gelir. Bunda o yok. Yumuşacık, güzel olmuş. Acısı da dozunda bence. Acısı da iyi. Yani acı sevmeyen biri olarak ben bunu yerim. Gerçekten tadını beğendim. Bence bu malzemelerle harika bir şey ortaya çıkmış. Bir tane de marulla yapıyorum. Şöyle. Şöyle marulla koyuyoruz. Göstereyim. Güneş de var aslında. Tam böyle istediğimiz bir ışık var. <laughs> Ev yemeklerini hep böyle balkonda mı yapacağız? Burada mı yapacağız sayın reji? Şöyle limonumuzu da döküyoruz. Limonsuz olmaz. Limonsuz olmaz. Çekirdek düştü. Alıyorum bunları. Şöyle hadi bismillah. Oh, oh. Harbiden iyi ya. İlk defa yapmama rağmen başarmışım yani.
Ayranımız da yumuşak olmuş. Siz biraz daha sert seviyorsanız ne yapabilirsiniz? Domatesi biraz az olabilir. Domates var ya, hani bizde de biraz kaldı. Siz bir tık daha az domates atabilirsiniz. Veya gerçi gördünüz nar ekşisi de fazla atmadım. Yani biraz yağını az atabilirsiniz belki. Ama bence inanın bu benim yaptığım malzemelerle lezzeti güzel. Şimdi tam da bu noktada size şöyle bir kabaca fiyat hesabı yapmak istiyorum. Evde yaptık, kendi imkanlarımızla yaptık. Ne kullandık, fiyat ne kadar gitti size tek tek söylemek istiyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası 7,5 TL. Bir yemek kaşığı biber salçası 8 TL. Bir tatlı kaşığı 7 türlü 5 TL. 120 gram isot 40 TL. Bir tatlı kaşığı karabiber 7 TL. 3 adet domates 13 TL. 3 adet soğan 4 TL. 3 diş sarımsak 6 TL. Bir çay bardağının 3'te 1'i. Hatta gördünüz onu da tam kullanmadık. Nar ekşisi 3 TL. Yarım çay bardağı zeytinyağı, hatta onun da yarısı. Çünkü bizde fazla kaldı. Ona da 5 TL diyebiliriz. Marul 40 TL, maydanoz 10 TL, 2 limon 5 TL. Tabi aile boyu yiyorsunuz. 400-500 gram çiğ köftelik bulgur da 20 TL diyebiliriz. Aşağı yukarı 800 gram çiğ köfte çıkıyor size özetle. Yani bunun da maliyeti 175 TL diyebiliriz. Evde yapma maliyeti. Tabi bizim emeğimiz, döktüğümüz ter, harcadığımız <laughs> zaman, verdiğimiz emeği saymıyoruz efendim. Siz kendiniz yapıyorsunuz. Kullandığınız malzeme belli. O açıdan da biraz daha gönlünüze, içinize siniyor. Bu videomuzdan size veda edelim. Bugün farklı bir video çektik. Bugün evde yaptık. Devamını çekmeyi düşünüyorum. Tabii sizin olumlu veya olumsuz görüşlerinizi de merak ediyoruz. Yorumlara muhakkak görüşlerinizi yazın. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki güzel videoda görüşürüz. Hoşça kalın.